Bütün hesaplar şaşar. Hangi hesap şaşmaz teyzem söylesin. Hangi hesap? Altın hesabı. Tayyip Bey diyor ki gitmiş Türkiye'de diyor dört bir tarafı geziyor. Sarraf sarraf dolaşıyor. Altın hesabı yapıyor. Altın hesabını bırak diyor. Biraz diyor şunların hesabını ver. Bir kere altın hesabını bırakır mıyım? Hayır. Neden bırakmam? Abla şaşar mı altın hesabı? Emekli misin? Emekli. Çek abicim bak burada. Tombul şişe tekelin üstündeki abim, ablamla abimi çek. Bak buradalar. Bütün Türkiye görsün. En düşük emekli maaşı 16 bin lira. Ne alıyorsun? 16 alan birini buldum. Hem nerede? Tombul tekelin üstünde birinci katta. Abimle ablam orada. Bir alkış bütün emeklilere. Tayyip Bey kızıyor ama 22 yıl önce en düşük emekli maaşı 8 çeyrek altın alıyordu. Gösterecek bak abim. Seni buraya boşuna getirmedik. Kaç çeyrek altın alıyordu abi? Göster elinle. 8. Şimdi senin emekli maaşı 1,5 çeyrek 11 lira, 1,5 çeyrek altın 16 bin lira. Doğru mu? Peki bu maaşla geçim olur mu? Peki artık seçim olsun mu? Peki seçim olup da bunlar gitsin, Ekrem Başkan gelsin mi? O günler gelecek, bu emeklinin yüzü tekrar gülecek. Söz veriyoruz. Tamamdır. Bir de şuraya çek, çek.